Sese doğru, yepis yeni bir Among Us'a doğru gelin gençler, ekiple beraber Among Us oynuyoruz. Bu sefer hem herkesin konuştuğu mod açık hem de polis modu ya da şerif modu açık. Şerifim. <laughs> Mikrofonumu kontrol ediyorum iki saattir. İki kişi, iki kişi impostor, iki kişi şerif. İmpostorları bulup öldürmem gerekiyor. Ya bu ilk defa oynuyorum ben bu modu gençler. Beni de öldürebilirler. İmpostorlar beni de öldürebilir. Benim görevim impostorları böyle şey yapmak. Ama eğer yanlışlıkla başkasını öldürürsem ben ölüyorum galiba. Ne öyle bir şey. O yüzden impostor kimse onları bulmam lazım. Kimsiniz impostor? Emirman impostor musun Emirman? Şerif olmak çok zor. Uzun ince bir yoldayım. Eforsuz değildir. Eforsuz orada çünkü bir görev yapıyor. Tamam. Eforsuz değil belli. Birilerini safe'leyeyim. Birilerine şüphelenmem gerekiyor. Fatih dayı, Eyüp, limonlu kek. Bu arada görev de yapayım. Boink, boink, boink. Ee, boink. Lütfen öldürmeyin beni. Hayır! Puy. Şerif olarak ölmek de varmış kaderde.
İşte bu.
Ve impostorum. Yes. İki impostor.
Arkadaşlar.
Abi, Görev yapar mısın?
bir tane şerif.
Ee, tamam canım, yapıyoruz.
İki impostor var, bir şerif var.
Kapatalım sesleri.
Şurada da şu görevi yapayım. Çaktırmadan, Allah'ım çok heyecanlıyım şu an. Yani şu anda Eforsuz'la Fatih dayı adminde görev yaptık. Onlar şeyler, şahitler. Eforsuz'la Fatih dayı. Burası neresiydi? Elektrik ya.
Oha Metlis niye öyle bir şey yaptı?
Oha abi.
Yanlışlıkla mı kestin?
Ben kesmedim ki.
Selim abi.
Aa bence... Selim abi kesin impostor saldı, bence öldürmüş olabilir.
Şerif...
Şerif olduysa.
hayır,
Ya Selim abi o zaman polisti, kendi kendini vurdu.
Ne oldu beyler, ben oğlum orada telefon çaldı, Allah belasını versin.
Elektrik odasındakiler kimdi? Bir dakika.
Ben, Hasan abi, Metlis.
evet. Tamam, birisi yere düştü ben girerken.
Dede öldü.
Abi ben şerifler, şerifler imposter'ı bulamıyorsa kendisini kesmiş oluyor.
O zaman dede şerif de o zaman.
Metlis, ölünün yanında sen vardın ama.
Bir şey soracağım. Bu modda bu modda nasıl? Mesela şerif masum birini öldürdüğü zaman ne oluyor mesela?
Kendine sıkıyor masum birini, öldüremiyor.
Kendi öldüremiyor, ölüyor. Kendi mi ölüyor? Aa, o zaman
ama Se ama Se ama Selim'de de ilk elden niye Metlis'i durup dururken
Hayır bir dakika bir dakika ya Metlis sen ne sen ne neredeydin?
En sonki görevin iki yanında veya bir yanındaydım.
Hasan abi biri gözümüzün önünde kesti ve göremedik. Niye öyle oldu?
Bilmiyorum, benim şey paneli açıktı zaten. Hani görev paneli orada telefonda çalınca.
ben de, ben de o yapıyordum.
Dede büyük ihtimalle demek ki şerifti. Birini öldürmeye çalışırken kendi öldü.
En iyi dayı gördü. Dayı.
Reportu veren benim. Girdim içeriye. Tamam. Hasan abiyle ikiniz arka taraftaki görevi yapıyordunuz.
tamam.
Metlis'in önüne direkt adam şey etti. Ya Metlis kesti ya da Selim abi Metlis'i keserken kendini öldürdü.
Ben de şöyle diyeyim, ben de Hasan abinin dediği gibi görev açıktı. Tam göremedim ama görevi kapattıktan sonra Metlis'i başında gördüm.
ben
Seni de görmedim.
O zaman iki alternatif var. Yani birisi ya Metlis dedeyi kesti ya da dede Metlis'i keserken kendi gitti.
Lan ka kaosa bak, olaya bak.
Ben görevi bıraktım, sonra şey yaptım abi.
Oy, var ya tam hakikaten o anda telefon çaldı, kafa gitti.
Oraya geldim, yatıyordu orada, elim kolum şey oldu bir anda.
Metlis büyük ihtimalle double almak
Sonra Fatih Dayı
Selim abi.
istedi ama benim
geldi zaten.
Selim abi aç şu mikrofonu da bir söyle ya.
telefonum çaldığı için konsantrasyonum bozuldu.
Ne kadar çok konuştuk ha var ya.
Karıştırdın ortalığı Selim abi ya yine.
Ya <laughs> double kill almak istedi orada. Evet tahmin ediyorum. Şuradan görev yapayım ben. Ha bunu yapmıştım ben zaten ya, pardon. Şunu yapayım. Ümidi baba. Sonra elektriğe geldik. Ahmet Reis var. Ümidi var. Çıktım ben oradan. Daha hiç kimseyi kesmedim. Yalnız bir kişi de şerif. Herkes beraber geziyor. Bu ne? Dur sabotaj veremiyorum hiç. Çaktırmayın. Emirman'ı yedim orada. Eforsuz'la beraberiz. Eforsuz'la beraberiz. Çaktırmayın. Şşş. Şşş. Oy. Oy.
Eyüp nerede buldun?
Kafeteryada buldum. Hayır ben çöp boşalttım.
Ben, ben admindeydim, görev yapıyordum. Hatta kim kim vardı adminde? Bir söyleyin.
Adminde e, limon geldi az önce yanıma. Ben upload yapıyordum adminde.
Sonra ben geldim. Sonra Hasan abi, Ümit abiyi gördüm ben sonra bir ara.
Limon.
Onur abi de yukarı doğru çıkıyordu benim en son gördüğümde. Ee, Ahmet Reis de galiba yukarıdan geldi admine.
Yani ben böyle şey yaptım.
Neyse, Gizli gizli ufak ufak kesiyoruz ama Metlis'in biraz hızlanması
Sağdan döndüm, böyle bir tur attım resmen.
Tamam, bakalım, hadi.
lazım. Double almamız gerekiyor. Sessiz sessiz alacağız bakalım.
Hadi
Kimse kimseye oy vermedi.
Yok, Sonra.
Elektrikte şimdi avımızı bekleyelim bence. Geldi. Kapat elektriği. Neyini kapattım ben biraz önce ya? Kaç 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 Metlis kaç. Ventle çocuğum. Vent. Ay! Ödüm patladı.
Ee, Ahmet Reis'le birlikte şu en son yapamadığımız görevi yaparken aşağı indim elektrik odasına ışıkları açmak için de iki kişi de yerde yatıyordu. Double alınmış.
Oo baby.
Onur abi dışında e, cesetleri gören var mı başka?
Ya limonlu kek asla değil. Biz limonlu kekle ka- şey kart çekme odasındaydık.
Evet,
ben elektriğe doğru geliyordum, oyun durdu. Ben onu safe'lerim.
E, şey soracağım sadece. Cesedi başka kişi gördün mü abi Onur abi dışında?
Siz neredeydiniz abi? Metlis, Eyüp, Hasan abi.
Limonlu kek adminle
Ben kafeterya tarafındaydım. Ya benim iki tane görevim kaldı. Son iki görevim.
Adminle görev yaparken ben adminle giriyordum. Tam
Bir dakika bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şimdi iki tane orada ceset olduğuna göre benden başka kimse olmadığına göre ben ikisini nasıl aynı anda kesebilirim süre varken?
Hayır beyler, double atılmış, iki katil de yaşıyor. Selim abi dediğimiz gibi polis kendini öldürmüş. Veya benim en baştaki teorim doğru. Metlis katil. Çünkü ilk ölen Selim abinin yanında Metlis vardı. Hasan abi, ben, Fatih Dayı vardı.
Hasan abi hiç konuşmuyor abi. Hasan abi
Metlis büyük bir ihtimal
Yo, ben sizi dinliyorum.
Hasan abi olamaz. Hasan abi olamaz. Oyunun başında beni keser. Biz bir ara yalnız kaldık.
Ya ben, ben Madness olduğunu düşünüyorum ama boş atacağım.
Ee, elektriği açmaya indim dedim.
Aynen, ışıklar yoktu.
Işıklar Işıklar da vardı bende, hiç kapanmadı bu arada.
Elektrik görevine gittim oradaki.
Yo, Eyüp, elektrikler gitti la.
yoktu. E, o zaman Ne alaka?
Ben de gitmedi abi.
Bir ara gitti, geri geldi.
Ben de gitti sonra geri geldi.
Madness'a dikkat edin. Madness'a dikkat edin. Ben o ilk Selim abinin olayından çok şüpheleniyorum.
Double.
Şunu da söyleyeyim.
Double almamız lazım.
Aynı yerde olduğunun kanıtı da yok. Tek sen olduğun için birisi başka yerde ölmüş
Double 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 double. Bir kişiyi aldı. O da birini alırsa bitecek zaten. Double. Ama Ümit burada. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. hayır. Alamayacağım şimdi. Alamayacağım. Öbürü alıp al, aldım almadım bilmiyorum çünkü. Sabotaj da vermiyoruz hiç.
Ee, Ümit abi beni görmüştür adminde orada.
Evet.
Abi ne oldu
Hasan abi, ben Eyüp değiliz.
Abi ne oldu biliyor musun bak.
Madness'la Eforsuz. Bir dakika Eyüp. Eforsuz neredeydin?
Kafeteryadayım abi ben.
Madness sen neredeydin?
Abi ben aşağıdan geçip Medbay'de e, görevimi başlattım.
Eforsuz'u gören oldu mu?
Ben görmedim.
Ben, hiç görmedim.
Aga yine iki kişi ya.
Abi iki tane imposter var bence.
Abi beni dinleyin bak,
Evet Eyüp ikisi de yaşıyor.
Ümit abi şimdi ben anlatayım bak. Ee, O haritaya
Anlat Eyüp.
Pardon.
O haritayı açtım, tamam mı?
Tamam.
İki kişi vardı kamerada. Sonra e, elektrikte birden adam çıktı. Ölü de işte yatıyor.
Bence Madness.
Abi herkes versin oyunu birine işte.
Bence Onur abi.
Aynen ben, ben de oyumu veriyorum ya.
Tamam.
Kafanıza göre takılın. Evet.
Hayda.
Şimdi bir kill daha aldıkları an bitti çünkü iki katil de yaşıyor. Geçmiş olsun.
Değilim ama diyorum. Değilim bak göreceksin.
Madness sensin.
Ben değilim abi.
Tamam öldürün de bitsin hadi bay. Ölmeyi bekliyorum anne.
Abi görev yaparak da oyunu bitirebilirsiniz. Hep beraber toplanırsınız.
Birini kez attırmak Madness'ı atacağım bak, şey vereceğim, enerji vereceğim.
Madness. Aa!
Ya
Hasan abi! Hasan abi!
Ya Madness'tan emindim. Madness Hasan abiyle double atmaya çalıştı.
Hasan abi
Bir şey söyleyeceğim.
Oyunun başında ben niye adamı keseyim? Lan oğlum delirdim burada. Yemin ediyorum.
Polis kimdi?
Abi ya, havalara zıplıyorum ya.
Kimdi?
Büyük ihtimalle elektrikte Madness double almak istedi herhalde.
Ben polisim.
Aynen.
Ama ne oldu biliyor musun? Benim telefon çaldı. Oradaki mevzuyu hatırlamıyorum. Telefonu kapatırken o da yalnız kaldı. <laughs> Ondan sonra orada.
Ya beni Fatih Dayı yaktı. Fatih Dayı dedi ki Madness orada değildi. Sende ping var dedi.
Ümit.
Ya arkadaşlar.
Oradaydı, nasıl yoktu?
Ya tamam bakın bakın ben bu oyunda noob'um, tamam mı? Onu kabul ediyorum ama abi oyunun başında Madness'a niye saldırayım ben?
Harbiden.
Ama orada orada iyi şey yaptım ya.
Kimdi? Polis kimdi?
Polis bendim.
Ya seni kestiler abi.
Ya polis
Abi direkt beni kesti adam ya. Ama
Ben Madness olduğundan emindim, kimse oy atmadı.
Yalnız Madness var ya sürekli bir double almaya çalışıyor, bir şey yapmaya çalışıyor. Benden tık yok, <laughs> tamam mı? Öyle ilk başta da öyle.
Hiç
Sonda da öyle, en sonda da öyle.
Şerifim! Yalnız impostor haricinde birini öldürürsem öldüremiyorum, kendim ölüyorum. Öyle de bir durum var. O yüzden impostorlardan emin olmam lazım. Kalabalıkla gezmem gerekiyor. Şimdi dede burada, Ümidi burada. Şimdi dede değil, Ümidi de değil gibi impostorlar. Fatih dayı, Ahmet Reis tehlikeli. Uş. Ahmet Reis ödüm patladı bu arada.
Ne oluyor ya?
Beni keseceksin sandım bir şey.
Abi bir infom var abi. Bir infom var. Elektrik odasından çıktım. Emir geldi. Ee, Ümit abi ve e, kimdi? Onur abi vardı içeride. Haberiniz olsun.
Ama ümidi vermiş report. Bir dakika.
Emir, Ümit abi, Onur abi.
Söyle bakalım Ümit.
Ben A F K num- A F K'ydım hatta. A F K numarası da çekmiyordum. Canım oynamak istemiyordu. Elektriğin oraya durdum. Ama bilgisayarın da başındayım yani, izliyorum.
Ee?
<laughs> Beni A F K sanıp kesip vente girdi. Limon sensin katil adam, ne zorlayıp duruyorsun?
Yalana bak! Yalana bak! Abi ben öyle, öyle bir şey yok abi.
Limonu veriyoruz. Limonu veriyoruz.
Gördün mü şeye girerken? Vent'e mi girdin?
Limonu verdim ben.
Abi direkt gördün mü Ümit?
Bir dakika bir
Abi komple bu.
Gördün mü?
dakika. Ya, te- ya eforsuz ya limon.
Kendi ağzıyla söylüyor. Elektriği e, diyor ki bak elektrikte senden önce girdim diyor. Sonradan geldi diyor. Ne diyeyim ben?
Bak bak.
Kes.
Ben Ümit abinin yanındaydım. Ben Ümit abinin yanında bir dakika buldum. Dedim ki A F K galiba bu dedim, durdum.
Ben elektriğe girerken sen çıkıyordun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ben bir konuşayım Onur abi.
Ben
Limon rengi hatırladım, eforsuzdu.
Turuncu abi. Turuncu değil mi?
Yani şapkalıydı.
Eforsuz.
Oğlum limonlu dedin, limonluya verdik.
Yeter bir salak.
Bir de ben o tamam abi ben
Abi limonlu keke verdik ya. Allah
Vallahi ben skip attım ya Emir.
göreceğim.
Yanlış mı verdiniz?
Oyun sonu göreceğim abi. Ben sizi oyun sonu göreceğim Alperen çıktığı zaman.
Eforsuz da ver.
Abi asın beni, asın beni abi, asın beni.
Ver, ef- limonlu kek versene eforsuz.
Asın. Ben, ben kendime verdim abi. Hayırlı olsun.
Limonlu kek.
Beyler e, eforsuzu da garantiye alalım da aklınızda olsun, eforsuzdan kaçın.
Tamam abi.
Şimdi şeye bakalım. Eforsuza bir bakalım. Aha. Ee, admin oradan aşağı indim. Elektriğe geçtim. İçeri girdiğimde sağ tarafta yatıyordu.
Sonu diyorum bak oyun sonu görün değilim.
Katili öldürmem gerekiyor ya. Zaten eğer limonlu kek Ümit'in dediğine göre katil değilse ben şimdi Eforsuz'un peşine düşeceğim ve Eforsuz'u öldüreceğim. Eğer katil oysa öldürebilirim. Eğer katil o değilse,
Ümit abi sırf var ya benim olduğumu anla diye seninle birlikte gezeceğim.
eğer katil Eforsuz değilse ben öleceğim. Öyle bir durum var. Ama Ümit'le beraber gezerse böyle olmaz ki. Ayrılmaları lazım yani. Şimdi ben nasıl öldüreceğim? Bak şimdi dikkat. Bak şimdi bak. Çok panik oldum şu an. Eforsuz gel buraya. Kaçma Eforsuz. Bir tadına bakacağım Eforsuz. Deniyorum. Eforsuz. Öldürdüğüme göre o zaman Eforsuz şey. İmpostormuş ama diğeri şey değil.
Nerede millet nerede?
Dayı nerede buldun?
Ben de şu bakıyor. Ha ölmüş abi.
Kim buldu kim?
Selim abi neresiydi orası? Communication.
Abi communication birlikteydik zaten. Oyunun başından sonuna
Aynen.
Abi
kadar Fatih Dayı'yla birlikteydik biz. Hemen hemen yani. Zaten o benim önümdeydi.
Abi,
Önden buldu.
Ama eforsuz impostor nasıl öldü abi?
kim?
Şerif'in öldürme ihtimali ne kadar?
Limonlu kek impostordu. Bir tane impostor yaşıyor.
Acaba bu arada Şerif yaşıyor mu? Ama Şerif yaşasa söylerdi ki beni koruyun, ben eforsuzu kestim, o katilmiş, diğer katil yaşıyor diye söylerdi.
Şerif Abi ortaya çıkmadı ki ama.
Eyüp'ü kim gördü?
Söyler miydi lan? Söyleyeyim mi?
Bilmem.
Hasan abi sen polis misin?
Oğlum Şerif benim, ne bileyim söylemem gerekiyor.
Abi eforsuzu mu kestin?
İmpost- Evet, eforsuzu kestim, impostor adam.
Aha!
Abi
O zaman bir tane impostor kaldı.
Aa, Hasan abiyi koruyacağız o zaman. Yapacak
Evet.
Oğlum ben bilmiyorum kim oldu, ne bileyim ben yani. Saklamaya çalışıyorum kendimi.
Şerif'le- Şerif'in kestiği veya Şerif kendisini kesince ben de niyeyse sadece üstünde çarpı olmuyor, sadece rengi böyle e, gri olmuş oluyor. Ben de ne, acaba bug mı oldu diye düşündüm de.
Ben eforsuzu- Eforsuzu kovaladım, tamam mı? Dedim ki bir risk alacağım dedim.
Helal abi, Hasan abi, helal olsun sana be.
Ondan şüpheleniyorum dedim. Bir de hep, bir de hep beraber
Helal Hasan abi.
Helal olsun baba be.
geziyordunuz ya. Eforsuz da
Nasıl bir komisermişsin be.
Bir tane, bir tane impostor kaldı.
Komiser sese geldi.
O zaman diğer diğeri Eyüp o zaman.
Kime oy veriyoruz? Kime oy veriyoruz?
Ümit abi yazıyorum ben oyuma.
Selim
Şimdi gençler beni hakikaten <laughs> korumanız lazım. İmpostor, impostor benim.
Hasan'a bak, ben Ahmet'i safe'liyorum. Taklaking de Fatih Dayı'yı safe'liyor. Eyüp kalıyor geriye.
Abi önünüzden geçtim görmediniz mi? Ahmet Reis hatta çöp boşaltıyordu.
O zaman o zaman beyler ben bir ben gene bir risk
Abi, Ahmet Reis çöp boşaltıyordu.
Ben polisi sonuna kadar koruyacağım.
alacağım, dalacağım birine, tamam mı? Oha!
Hasan abi polis değilsen.
Polisim oğlum, polisim.
Eforsuz burada.
Vallahi
Ben Hasan abi
Eforsuz yaşıyor. Eforsuz yaşıyor.
Abo, bir dakika. Şimdi ben birine da-
Eforsuz yaşıyor bir dakika. Eforsuz yaşıyor bende.
Hayır yaşamıyor. Sende bug, ol bug olmuştur. Yaşamıyor yaşamıyor.
Vallahi hareket etti az önce.
Gençler be, ya beni birilerinin koruması lazım şimdi ama herkes benim peşime düşüyor.
Nasıl yaşıyor
Mikrofonları kapatın la.
Neredesiniz çocuğum? Ulan millet nerede? Ya <laughs> kamera, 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 kamera. Ya kamerada biri var. Kim olduğunu da bilmiyorum. Çok kötü bir duygu şu an. Aha. Ümit, Ahmet. Ümit değil, Ümit olsa beni şimdiye kadar öldürürdü diye düşünüyorum. Aha. Dede sen misin be? Hayır! Keşke basaydım. Dedeye bak.
Aga Selim abi.
Ne?
Selim abi üzülmedin mi?
Kanımı yerde koma Ümit. Kanımı yerde koma
Neyi üzülmedin
İçin cız etmedi mi polisi keserken?
Ümit.
Abi yemin ediyorum. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Yani böyle de bir kumpas olmaz. Sabahtan beri sen Sesegel'le birlikte değil misin abi?
Hakkı helal etmeyeyim.
Sen e, oyunun başından beri Sesegel'le birlikte oynuyorsun.
Fatih dayı sen neredeydin?
Hayır Fatih dayıyla biz oyunun bak sen nasıl bak şöyle söyleyeyim, sen nasıl Sesegel'le
Ya, aga.
Selim abi.
birlikte oynuyorsan
Hiç üzülmedin mi?
Bir dakika Selim abi, Ümit.
Fatih- Aynen, onu soruyoruz abi.
Ben de dayı Hasan abiyle Selim abinin oradaydık.
Oğlum ikiniz beraber mi öldürdünüz? Ne yaptınız?
Hayır bak dayı ne oldu biliyor musun? Kapı kapandı. Ben Hasan abiden ayrı düştüm. Kapı ve Selim abi de oradaydı Hasan abiyle. Kapının açılmasını bekledim. Kapı bir açıldı. Hasan abi ölmüş ve Selim abi biliyordu polis olduğunu.
Fatih dayı bak.
Selim abi Ben
Aa!
Ama dayı sen Selim abiyi niye orada korudun ki?
Yes be.
Ya benimle beraber oksijene de durdurdu Selim abi. Başka birisi.
Hayır ama beraber ölü nasıl gördünüz?
Ya Allah cezanı versin.
Onu anlamadım.
Ya vay arkadaş ya.
Adamın, Adamın video gitti.
Vay arkadaş.
Polisi neden kestin ya?
Oy lan Selim abi.
Adamın video gitti.
Yalnız bir şey söyleyeceğim gençler. Selim var ya noobluktan çıkmış. Kapıyı falan kapatıp öldürdü beni herif ya.
Abi.
Hasan abi senden beni ayırdılar abim be.
Abi bak ikinci elde
Ya ben ama var ya Ümit. Hep beraber geziyoruz ya en son böyle. Ben kimin impostor olduğu hakkında gram fikrim yok.
Hasan abi ben seni koruyordum.
Selim abi.
Kapı bir kapandı, Selim abiyle kaldınız.
Ben ama ben şimdi sen beni koruyor musun? Benim peşimde misin? Herkes benim peşimde ya.
Yo ben seni koruyordum ya.
İşte ne bileyim ben. Ulan Selim de aklıma gelmiyor, tamam mı?
Bir şey diyeceğim.
Selim ondan sonra bir kapattı kapıları. Tam öldürme tuşuna ben basacaktım. Tahmin ettim ama bir saniye geciktim yani.
Aa dayı abi keşke kesseydin.
Az da bir öldürseydim var ya efso olacaktı. Eğer öldürseydim seni Selim. Yalnız eforsuz nasıl kestim seni ama var ya.
Emirman başlatsana.
Üzüldün mü?
Başlatıyorum abi, Selim abi video bitiriyordu.
İmpostorum. <laughs> Yes. Şaka mı bu? Güzel, bugün güzel. Bu renk uğurlu geldi. İmpostorum ben, impostorum ben, impostorum ben, impostorum ben, çık çık çık, impostorum ben. Görev yapalım. Eforsuz'la beraber şu anda görev yapıyoruz. Eforsuz'u, Eforsuz beni safe'leyecek.
Ben Emirman'ı safe'lerim. O şeyi durdurmaya çalışıyordu. Orada bir de biri daha vardı. Kimdi?
Ben de vardı. Ben de vardı. Metlis de vardı. Ama Metlis şimdi
Abi
Hadi bakalım gençler.
Ben düşmeseydim çok güzel olacaktı abi.
İmpostor olarak Emirman'la beraberiz.
Yararlı.
Emirman!
Polis olsam keşke direkt limonu keserdim.
Abi ben ne yaptım ya? Kurban olayım.
Aha.
Polis olsun. Ben ümidi keseceğim gençler.
Yanımda ölü gözüküyor lan.
Ha, şey, düştü ya. He düşmüş ya. <laughs>
Bir de report çıkıyor.
Elektrikler kesik mi şu an mesela? Kaç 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 Emirman. Kaç Emirman. Ventle. Kaç Emirman. Oha.
Yo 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 double gelmiş. Taklaking ile Kırmızı Kim Ümit abi elektrikte doğramışlar.
Benim dediğim gibi olacak. Alperen'le Ahmet Reis katil.
Ahmet Reis.
Aa, elektrikte ben yokum. Elektriğe gitmedim ya ben.
Ahmet Reis.
Abi
Abi herkes neredeyse.
Ya eforsuz, eforsuz yine Onur abi değilse ben bir şey bilmiyorum ya.
Aa, Ümit gitmiş.
Abi ben sese gel sese gel kesin büyük ihtimalle çünkü
Yo Ahmet bir dakika, sen niye sen niye sese gele bir suç attın?
Buyur.
Bir dakika söyle bakayım.
Ulan benim mekanla alakam bile yok ya.
Çünkü
Hasan, Hasan abi Hasan abi yanındaydı.
Fatih Heyecanlanmadım.
Sen niye bir heyecanlandın? Hasan abi Hasan, Hasan abi yanındaydı.
Hayır, Hayır ben geçen el Fatih dayının arkasından gitmişti e, Hasan abi. Ondan sonra Fatih dayı öyle olmuştu. Şimdi de ben olmadığıma göre
Yo, Hasan abi benim yanımdaydı.
Ben, ben Ahmet'e attım bu arada.
var.
Ahmet Ahmet
Ahmet'e attım ben.
Aynen Ahmet fazla bir heyecan heyecan yarattı.
bir celallendi bir anda.
Diğeri de, diğeri de Onur abi.
Çünkü benim benim bir de yani mekanla alakam yok yani.
Diğeri de Onur abi.
Alakasız bir yerdeyim.
Ben de
Ahmetciğim güle güle. Güle güle Ahmet, güle güle.
Hayır.
İşte
selam atın.
Ve
Ve
Evet.
Oyun bitti.
Oh, baby baby baby.
Ya ben dedim ama.
Oh baby baby baby. Ya çok fazla mı çakalım, fazla mı çakalım neyim bilmiyorum ki.
Adamlar ne güzel double attılar bana ya.
Ben de double'ı yedim valla.
Emirman'la elektrikte iyi kıstırdık.
Hasan abi
Abi yakaladım ama.